Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Ben Baran, ben de ikiz kardeşi Bedirhan. Bu videoda futbol profesyonelleri tarafından belirlenen üç dünya rekorunu kırmaya çalışacağız. Eminim ki rekorlardan en az iki tanesini kırabileceğiz. Arkadaşlar bu içeriğin ikinci bölümünü görmek istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Bu dünya rekoru otuz saniyede sekiz bacak arası başaran Tottenham oyuncusu Dele Alli tarafından belirlendi. Arkadaşlar şimdi biraz daha çalışacağım. Sonra Bedirhan zamanı durduracak. Oh. Ayağıma biraz değsen bir şey olmaz. Ah. Zor ha. Bu taraf daha iyi. Bu tarafta biraz zorlaşıyorsun ama iyi gidiyorsun. Arkadaşlar bence Baran şimdi hazır. Rekoru, rekoru, kır, rekoru kırabilir.
Bence ama zor bir challenge.
Her şeyimi vereceğim. üç, iki, bir.
Ha.
<laughs> Heyecanlandım. Vallahi heyecanlandım. üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nine. Devam, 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 devam. Altı.
Nein, nein. Ama bence başarabilirim biraz.
Tabii başarabilirim. yirmi ikide durdurdum, hatta geç durdurdum. Sen yedideydin. Niye devam yapmadın? Hele öyle böyle de kırabilirdin.
Haydi yine bak.
üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, nine, altı, sekiz, dokuz, devam git. on, on, on bir, on iki, şop. on iki başarabildi arkadaşlar. Yani siz gerçek zamanı zaten görece- görebileceksiniz videoda. Rekoru kırabildi. Tebrikler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben otuz saniyede on iki bacak arası başarabildim. Ben Dele Alli gibi sekiz şeklinde bacak araları yaptım. Aslında böyle yapabilirdim. Bir göstereyim size. Bekle. Yani tek bu taraftan. Aynen. Ama tek sol ayağını kullanması lazım. Onun için tabii daha basit oluyor gördüğünüz gibi. İşte böyle yapsaydın daha basit olurdu ama biz tabii tam Dele Alli gibi yapmak istedik.
Daha basit olurdu.
Böyle de başarabildin.
Aynen.
Şimdi ikinci challenge'imize geçelim. Bu dünya rekoru Michael Vaughan ve Cameron Carter'dan yine Tottenham oyunculardan belirlendi. iki metrelik mesafeden elli tane pas için en hızlı zamanı almaya başardılar. Ve en iyi zamanları yirmi dokuz nokta altı bir saniyeydi.
Mesafe iki metreydi.
Burada başlayalım.
Bir, iki.
Ya.
Buraya koydum.
Arkadaşlar challenge'e başlamadan önce kendi aramızda biraz çalışacağız ve sonra zamanı durduracağız.
Solu ayağıma bir oyna.
Ey Junge.
Bence şimdi hazırız.
Bence hazırız arkadaşlar.
Şimdi
Şimdi zamanı durduracağız ve bakalım rekoru kırabileceğiz mi?
bol şans. Ben paslarımızı sayacağım. Bedirhan zamanı durduracak. Şimdi challenge'imize geçelim. üç, iki, bir. on, yirmi, otuz, on beş saniyedeyiz. kırk, elli, devam. Devam.
Bittik arkadaşlar. elli geçebildik. Hatta geç durdurdum. yirmi beş saniyedeyiz. Ee, böyle de rekoru kırmış olduk. Şimdi üçüncü dünya rekorumuza geçelim.
Bu dünya rekoru bir Tottenham oyuncusundan yine belirlendi. Ryan sağ, sol ve üst direği yedi nokta yedi beş saniye içerisinde vurmaya başardı. Gerçekten inanılmaz ve zor bir rekor.
Evet.
Biz ama yine de şansımızı deneyeceğiz. İlk challenge'ı ben başlayacağım. İkizimle zamanı durduracak. Bakalım başarabileceğim mi?
Hazır mısın?
üç, iki, bir. Hey. Bu hiç olmadı arkadaşlar. İlk turumdu. Biraz daha çalışmalıyım.
üç, iki, bir. Devam, devam, devam. Onu bir attın ya. Sağ. Arkadaşlar ilk iki şutundan sol direğe vurabildi. Ondan sonra yine hatta sol, yine sol direğe vurmaya çalıştın sen bence.
Bir, bir, bir şans. Aynen. Bir şansımı yine denemek istiyorum.
Tamam. üç, iki, bir. Değdi. De Nein!
üç, iki, bir. Bu hiç olmadı. üç, iki, bir.
Nein! Fuck!
üç, iki, bir.
Oh! Nein, değmedi, değmedi. Bu gerçekten çok şanssızdın. O da az daha diyordu, o da az daha diyordu.
Bence de değil mi?
Olmadı.
Biraz şanslı olsaydım bu challenge'de bence bu challenge'ı kazanabilirdim.
üç, iki, bir.
Ne diyor ya?
Ama güzel atıyorsun aslında.
Yine son tutum gitti.
Arkadaşlar şimdi Baran'ın son turuna geçeceğiz. Ondan sonra ben şansımı deneyeceğim. üç, iki, bir. Olmadı. Arkadaşlar şimdi sıra bende.
üç, iki, bir.
Aa, olmadı.
üç, iki, bir.
Ya.
üç, iki, bir.
<laughs> Olmadı.
Güzel goldü ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maalesef challenge'ı başaramadık. Gerçekten zor bir challenge.
Çok zor bir challenge'ti.
İsterseniz kendinize deneyebilirsiniz. Şimdi kendi aramızda boş kaleye shooting session yapacağız.
Ah.
Oo, solche Dinger los. Alter. Auch genau.
Ne, ich hab äh,
Ich weiß nicht, ob man die Tore sieht, denn Ja. Nein! Ja? Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. Bu türlü videoları kaçırmamak için mutlaka kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bu videoyu beğendiyseniz ve bu videonun ikinci bölümünü görmek istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın ve bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.